Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi bu videonun konusu örnekler. Bu gördüğümüz ilk iki konuyla alakalı order bloklar, işte market yapısı, trend kırılımı, trend yönleriyle alakalı grafikler üzerinden örnekler bulacağım. O örnekler üzerinden bir çalışma yapacağım. Çünkü sadece şekil üzerinde anlatıldı, tamam anladık ama önemli olan bunları grafikler üzerinde bulabilmek. Çünkü grafikler çok karmaşık olabiliyor. O yüzden sadece şekil üzerinde evet şöyle olduğu zaman işte yüksek dipler, yüksek tepeler olacak, bilmem ne olacak. Tamam onları anladık ama grafikler üzerinde bunları bulabilecek miyiz? Bu da bir süreç. Yani bu grafiklere baktıkça aşina olacağız biz buna. Yani ilk aşamada, ilk örneklerde belki tam manasıyla kavrayamayabiliriz ama bu örnekler burada bitmeyecek. Yani sürekli yeni örnekler, yeni çalışmalar gelecek. Ders videolarıyla bağımsız bir şekilde. Gördüğüm her konuyla alakalı günlük standart çalışmalarımı yapacağım. Bunun sonucunda da videoları çekip internete koyacağım. Bir şekilde gelişecek yani bu göre göre aşina ola ola. O yüzden ilk yapılarda bu ilk örnek videosunda belki hatalar olabilir. Şimdiden affola. Dediğim gibi daha yeni yeni öğrenmeye başlıyorum. Siz de yaptığım hataları görürseniz eğer burada hata yaptın diyebilirsiniz. Hem sizin açınızdan iyi olur. Hataları görmüş olursunuz. Farklı bir düşünce ortaya koymuş olursunuz. Benim görmediğim sizin gördüğünüz şeyler olmuş olabilir. Bu şekilde aslında birbirimizle konuşarak bir yol kat edebiliriz. Siz de sürece dahil olabilirsiniz yani açıkçası. Ben video attığımda izlersiniz. Daha sonra siz açıp örnekler yaparsınız. Benim yaptığım örneklere farklı bir bakış açısıyla bakabilirsiniz. Çünkü yani günlük video attığım için en güncel market yapısıyla video atmış olacağım. Siz de benim baktığım yere baktığınız zaman bak bunu burada bu görmemiş ama ben gördüm diyebilirsiniz. O şekilde size bir artısı olur. Yani bu açıklamadan sonra bir başlayalım bakalım neler olacak göreceğiz. Yavaş yavaş örneklerimize başlayalım. Hepinize iyi seyirler.
Evet, örneklerden devam edelim. Şimdi bir düşüş trendi var burada. Birbirinin altında tepeler ve dipler yaparak düşüyor buraya kadar. Sonra burada bir yataya bağlıyor. Şurada. Yani şu tepeyi kıramıyor. Tepenin üzerine geçemiyor. Daha düşük tepe oluşturuyor. Dipler birbirinin altına geçip break of structure yapamıyor. Yani düşüş trendini devam ettiremiyor. Ama kırmıyor da. Bir yatay seyire giriyor. Sonra kırılım burada geliyor. Şurası en son tepeyi kırıyor. Şu şekilde en son tepeyi kırıyor. Şöyle. Market structure break yapıyor. Şimdi en son tepeyi kırdı ve market structure break geldi. Ne oldu? Marketin yapısı değişti. Yukarı yönlü bir trend başladı. Ne yapıyorduk burada? Hemen market kırılımını gerçekleştiren harekete bakıyoruz. Şurası market kırılımı. Tepe yukarı kırıldı ve onu gerçekleştiren hareket bu. Bu hareket başlamadan önceki son düşüş mumu bizim order bloğumuz oluyor. Çok büyük olduğu için ben hepsini almayacağım. Şöyle iğnesini almadan yapacağım. Order bloğumuzu çizdik. Şimdi yapmamız gereken şey fiyatın tekrar order bloğa gelip order bloktan tepki almasını bekleyeceğiz. Şimdi fiyat ne olmuş? Tekrar edelim. Kırılımı yaptı. Daha sonra fiyat geldi. Order bloğumuza dayandı. Şimdi burada order bloktan işlem almak şu şekilde oluyor. Yani farklı yöntemleri var. İşte dönüş mumlarına bakmak gerekiyor. Yani en mantıklısı, en makulü o. Ama biz şu anda sadece iki konu öğrendik. Yani elimizde ne varsa onunla çalışıyoruz dersimizi. Yani şu anki bilgilerimi kullanarak ben bu işleme giriş yerini anlatacağım. Daha sonra işte şeyleri öğrendiğimizde, mum yapılarını öğrendiğimizde, dönüş mumlarını öğrendiğimizde daha farklı şeyler girecek devreye. İşleme giriş şekillerimiz o yönde değişmiş olacak. Şimdi biz 2 saatlik grafikteyiz ve market yapısı kırıldıktan sonra order bloğumuzu çizdik. Fiyat bekledik ve fiyat order bloğumuza geldi. Şimdi buradan biz tepki almasını, tepki vermesini bekleyeceğiz fiyatın işleme girebilmemiz için. Yani fiyat order bloğa geldi diye direkt buradan işleme girmiyoruz. Çünkü order blokların %100 çalışma ihtimali yok. Yani fiyat order bloğa geldi, hadi işleme girelim diye bir şey yok. Eğer hepsi çalışıyor olsaydı bütün bu Order bloğu bilen insanların hepsi zengin olmuş olurdu. Sonuçta kırabilir. Yani gerçek bir kırılım yapabilir aşağı doğru ve fiyat tekrar düşmeye devam edebilir. Bunun önüne geçmek için şu anki bilgimizle ne yapacağız? Yukarı yönlü bir market kırılımı arayacağız. Bunu da nerede arayacağız? Şu an 2 saatlik grafikteyiz biz. Çizdiğimiz bu market kırılımını çizdiğimiz grafikte değil. Bir düşük zaman dilimine geçeceğiz. Yani bir düşükten kastım şu: 2 saatlikse 1 saatliğe in diye bir şey yok. Yani şöyle düşük zaman dilimine geçeceğiz. 2 saatlik zaman diliminde bakıyoruz grafiğe şu anda. Biz yukarı yönlü market kırılımını 5 dakikalıkta, 10 dakikalıkta, 15 dakikalıkta arayacağız. Yani high time frame'da order bloğa yaklaştığını görüyoruz. High time frame'de çiziyoruz grafiklerimizi. Low time frame'da da dönüş emareleri arıyoruz. Yani işin mantığı bu. Şimdi fiyat geldi. 2 saatlikte çizdik. Fiyat buraya geldi ve buraya geldiğini gördüğümüz anda biz hemen düşük zaman dilimine girdik. Buradan yukarı bir market kırılımı arıyoruz, İşleme girebilmek için. Yukarı market kırılımı bulduğumuz zaman, gördüğümüz zaman 5 dakikalıkta, 10 dakikalıkta, 15 dakikalıkta o zaman biz de işleme dahil olup yukarı yönlü bir işlem açıyoruz. Yani işleme giriş şekli bu. Fiyat gelmiş burada. Biz işte dediğim koşullar sağlandıktan sonra, yukarı yönlü kırılım olduktan sonra işleme girdik. Daha sonra fiyat ikinci kez tekrar gelmiş buraya. Bu sefer order bloğun içine girmiş. Yine aynı şekilde order bloğun içine girdiği zaman biz buradan işleme ne zaman gireceğiz derseniz az önce anlattığım gibi düşük zaman diliminde bir ters yönlü, yani yukarı yönlü bir şey göreceğiz. Market kırılımı göreceğiz. Onu gördüğümüz zaman işleme girip trendi sürmeye devam edeceğiz. Evet, daha sonra yukarı yönlü harekete devam ediyor fiyat. Order bloğa gelip temas ettikten sonra trend değişimi oluyor. Düşen trend yükseliş trendine evriliyor. Yeni yüksek tepeler ve yüksek dipler yaparak fiyat yoluna devam ediyor. Daha sonra buraya geldiğinde şöyle yüksek tepeler, yüksek dipler yapıyor. Ve buraya geldiğinde yeni yüksek tepe yapamıyor. Yeni yüksek tepe yapamayıp dibi de kırıyor. Yani son oluşan dibi şurada şu mumla aşağı yönlü kırıyor.
Daha sonra market kırılımı olduğu için order block oluşmuş oluyor. Yani market kırılımına sebebiyet veren hareket şurası. Oluşmadan önceki son yeşil mum, yani şu mum order bloğumuz olmuş oluyor. O mumu alıyoruz ve tepki bekliyoruz. Gelmiş mi? Yani gelmiş. Şuradan işleme girilebilir. Tepki almış. Şuraya da yaklaşmış tam değmese bile. Daha sonra fiyat bir şu şekilde düşük dipler tepeler yaparak aşağı doğru gitmiş. Aşağı doğru gittikten sonra fiyat şurada son yaptığı tepeyi yukarı doğru kırıp tekrar bir yükseliş trendine evrilmiş. Şurada kırılımla düşüş trendine girmiştik. Buraya kadar düştük. Sonra şu kırılımla da tekrar yükseliş trendine geçtik. Şu şekilde kırdı. Şöyle kırdı. Kırdıktan sonra tanım neydi? Kırılıma sebebiyet veren hareket şu hareket. Şöyle komple alabiliriz burayı. Şu şekilde komple bir hareket olarak alalım burayı. Şurası şöyle. Kırılıma sebebiyet veren hareket oluşmadan önceki son düşüş mumu. Yani şu mum. Bu mumu aldık. Hareket buraya kadar geldi. Daha sonra dip yaptı. Yeni yüksek bir tepe yaptı. Ve bir sonraki hamlesinde bu yaptığı dibi aşağı yönlü kırdı. Şurada. Şu iğneyle kırmış oldu. Kırdıktan sonra yeni bir order bloğumuz oluşmuş oldu. Hemen ne yapıyoruz? Kırılıma sebebiyet veren harekete bakıyoruz ve önceki son yeşil mumu alıyoruz. Burada order bloğumuzu aldık. Fiyatın buraya gelmesini bekleyeceğiz tabii ki. Şunu da şöyle bir uzatalım. Sonra dediğim gibi bakın burada order block çalışacak, kesinlikle çalışacak diye bir kaide, bir kural yok. Gelmiş buradan tepki az bir şey almış ama kırmış. Kırıp aşağı trendine devam etmiş. Yani illa kesinlikle çalışacak, buraya geldiği gibi ben yukarı yönlü işlem açayım yok. Yani bir dönüş emareleri aramamız gerekiyor. Devam edelim. Burada düşüş trendine girdi. Fiyat buraya kadar düştü. Daha sonra şöyle daha net görünür. Bu dibi yaptıktan sonra şu şekilde fiyat en dip noktadan bir yükseliş trendine girmiş burada. Şöyle bakarsanız tepeler burada. Yüksek dipler de burada. Yani şurada market kırılımı gelmiş. En son yaptığı tepeyi kırmış burada fiyat.
Tepeyi kıran hareket hangisi? Şu hareket. Bu hareket başlamadan önceki son kırmızı mum da şu mum. Şunu çizdik buraya kadar ve fiyatın gelip tepki almasını bekleyeceğiz. Ne olmuş burada fiyat? Yukarı yönlü gitmiş. Daha sonra order bloğa kadar gelmiş. Buradan tepki almış. Bir daha yukarı yoluna devam etmiş. Evet, gördüğümüz iki konuyla alakalı örnek videoları şimdilik bu kadar. Ama bunun devamı gelecek tabii ki. Ben her gün buna yönelik örnekler yapmaya devam edeceğim. Çünkü kendimi geliştirmem için bunları yapmam gerekiyor. Her gün yeni örnekler bakacağım. Bu yeni örneklere bakarken de video kaydı alıp kanala atacağım. Bunun dışında zaten öğrendiğim her şeyin videosunu tekrardan çekip kanala atacağım. Eğitim serisi halinde. Dediğim gibi ben bir eğitmen değilim. Yeni öğreniyorum ve öğrendiklerimi atıyorum kanala. Bu gözle bakarsanız çok memnun olurum. Yani ben size bir şey öğretme çabasında değilim şu anda. Kendim öğrenme çabasındayım. Siz de benim ne öğrendiğimi görüyorsunuz. Yanlışlarımı görüyorsunuz. Veya belki bilmediğiniz bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Siz de bir şeyler öğreniyorsunuz. Bu kanal bu şekilde gidecek. Her gün yeni eğitim videosu atmaya devam edeceğim. Her gün yeni örnek videoları atmaya devam edeceğim. Çünkü bu bir süreç. Öğreneceğiz zamanla. Daha iyi olacağız. Grafikleri daha iyi okuyacağız. Daha yolun başındayız. Hepinize kolay gelsin bu yolculuğunuzda. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.